Kardeşlerim hoş geldiniz. Yaparsın Sertaç abiye. Hadi devam ki. Şimdi üç tane en çok like alan görevi belirledim abiler. En çok like alan görev maalesef Semih'in yazmış olduğu şey. Demiş ki yaparsın Sertaç abi, otuz dokuz like almış. Tabi biri benim. Abi en düşük kupalı karakterini alıp maça gir. Haritaya beş saniye bakıp gözlerini kapat. Gözün kapalı ilk sekize girersen kazanırsın. Sizler de bana aşağıya görevler verin bu videonun altına. Her hafta bir yaparsın Sertaç abi çekiyorum sizler için. O yüzden en çok like alan görevleri yapacağım. İlk üç görevi en çok like alan yapıyorum. O yüzden birbirlerinizin görevlerini okuyun. Onlara like atın ki sıralamada en çok like alan ilk, ilk üç ilk, ilk üç görevi yapacağım. Şimdi en az kupa olan karakterim hangisidir benim? yüz yetmiş yedim var. yüz kırk beşim Pen'im var. Cin var. elli iki kupalı Cin. Ben bununla gireceğim. beş saniye haritaya bakacağım. Gözümü kapatacağım. Ve ilk sekize gireceğim. Oğlum nasıl yapayım ben bunu? Bu bayağı zor bir şey ya. Dur bakayım nasıl olacak. Evet haritaya.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika.
Evet gözü kapattım. Kaçtım vallahi şu an. Neredeyim oğlum ben acaba? Öldüm. Oo, yedinci bitirdim. Bu zamana kadar ki yaparsın Sertaç abilerdeki ilk görevimi başarıyla yaptım ya. Vay be Semih'cim, bir tebriğini alırım. Bak gözüm kapalı yedinci oldum oğlum ben. Gözüm kapalı yedinciyim artık yani. Evet yapar, verdiğiniz görevlerden bir tanesini yapmanın mutluluğuyla ikinci göreve geçelim. İkinci görev ekranda abicim, otuz bir tane like almış. Biri benim zaten, otuz like. Hidayet Duduoğlu kardeşim demiş ki Hido yaparsın Sertaç abi. Abi tek hesaplaşmada El Ponçik al, üç kişi indir öldür. Seviliyorsun abi Discord'dan Hidayet. Bu arada arkadaşlar YouTube video açıklamalarımda da linki var. Discord'da kardeşlik hareketimize bekliyorum herkesi. Orada birbirlerimizle yayınlar yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz, turnuvalar yapıyoruz. Ben sürekli orada sizle falan takılmaya çalışıyorum. O yüzden Discord'a gelin. El Ponçi'mi alıyorum abi şimdi. El Ponçi'mle tek hesaplaşma giriyorum. üç kişi indirirsem kazanıyorum. Bakalım Ponçi'mle üç kişi indirmeyi başarabileceğim mi? Bir de verdiğiniz görevlerde üçte üç yapıyor muymuşum? Evet hemen şuradaki. Ah karşıda da bir El Primo var. Neyse. Abilerle savaşa girmenin anlamı yok. Evet Ponçi'mizle şurayı hızlıca. Evet üç kişi indirirsem kazanıyorum. Bu görevi de yapma ve başarma niyetindeyim. Evet Ponçi'mizle bol bol şeyimizi alalım. üç yük oldum. Aha şurada bir. Aha şurada bir menba var. O benim. Evet onu indirdim.
Evet, iki kişi indirdim abi. Son bir kişi kaldı. Son bir kişi kaldı. Ah! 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 Ah be, onu orada indirip işi bitiriyor. Ay, Leon onu alacak şimdi. Geliyor vallahi geliyor. Ah be, aga be. Yapıyordum az daha ama orada o güç iksirinin çıkması çok kötü oldu. Neyse, üç kişi de iki kişi indirebildim. Neyse, bu görevi de yapmış farz edin beni. Yani benim için büyük başarı. üçte iki yapabilmek yani. Hemen gelin üçüncü görev. Üçüncü görevde Ömer Men, yani bizim X-Men kardeşim demiş ki yapamazsın Sertaç abi demiş. Bak yapar. Çünkü bana iki çeşit görev verebiliyorsunuz, unutmayın. Bir yaparsın Sertaç abiyle kolay görevler, bir de yapamazsın Sertaç abiyle zor görevler veriyorsunuz. Hangisi en çok like alırsa onu yapmaya çalışıyorum. Sertaç abi bunu yap, sana helal olsun. Leon ile beş kill alıp dördüncü ol ve sekiz yükün olsun. O anda bunu yapmana imkan yok. X-Men'den hatıra olsun bu da. Bir de artistlik yapıyor bak. Ben şimdi bunu elimden geleni yapmaya çalışacağım şimdi. Bak gel. Nerede benim Leon'um? Balık, köpek balığı Leon'umla. Giriyorum abicim. beş tane kill alıyorum. dördüncü oluyorum ve sekiz yüküm oluyor. Çok detay vermişsin yani ama elimizden geleni yapacağız. Hadi bismillah. Bizim her işimizin başı bismillah kadar. Ben genellikle içimden diyorum ama bazen dışarıdan size de hatırlatmaya çalışıyorum. Bir daha oynayacağım. Bir daha, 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 bir daha. Orada bir şey oldu. Orada karıştı, karıştı orası bir dur. X-Men kardeşe ben de bir hatıra göndereceğim şimdi bak. Nasipse. Tabii ben şimdi orada Shelly'e karşı Leon'la ne yapayım abi? Bir şey yapamam ki. Şurada yine birisi var. Ben kiti kiti kaçayım şuradan. Geçsene oğlum, geçsene, geçsene, geçsene ya. Ha, oradan da bir hasar yedi o. Orada da biri var. Leon mu var orada, ne var? Abi iki tane yüküm var. Ben o kadar yük, o kadar kill, o kadar... Evet, ilk killim. Aa! O, alıyordum be. Ah of. O Colt sıkıntı ya. O Colt bana gelecek. Oy! Oğlum ne yaptın? Ben bir kaçayım şuradan. X-Men kardeşime de birinciliğimi hediye ederim bakarsın. Evet, çabuk çık, çabuk çık. Ah! Oh! Aa, öldüm. Ah be! Neyse, bu görevde de en azından dördüncü ol diyordu. Üçüncü oldum. Onu yaptım. Ama beş kill alamadım ve sekiz tane yük de toplayamadım. Bu kadar yapabildim. Elimden bu geldi. Ama bir yapamazsın Sertaç abi görevi de inşallah yapacağım. Bir gün yapacağım abi. Onu bir gün başaracağım o işi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya bana görev vermeyi unutmayın. Ee, ve birbirlerinizin görevlerini okuyun ki onlara like atın. En çok like atan, like alan üç görevi sonraki videoda yapacağım, unutmayın. yedi yüz elli like atmayı da lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz önemli bizler için. Allah'a ısmarladık. Sonraki bölümde görüşürüz.